Merhabalar sevgili yavrularım. Uzun bir tatildeyiz. Sizlere konularımızı şöyle bir tekrar edelim. Fen bilgisi dersimizde neleri işledik? Bir, bir ilk başladığımızda dünyanın şeklini, dünyanın şeklini işledik. Dünyanın şekli nasıldı? Dünya nasıl kat, katmanlarını, nasıl oluşmuştu? Bunları hepsini öğrenmiştik sizlerle. Dünyanın katmanlarını biz ne yapmıştık? İçten dışa, dıştan içe doğru saymıştık. Dünyanın en içinde ne vardı? Çekirdek vardı. Sonra manto yani magma tabakasının olduğu yer vardı. Yer kabuğu vardı. Sonra ne vardı? Bizim içerimizde su tabakası ve hava tabakası vardı. Çekirdek yani ağır küre dediğimiz yerde ne dünyamızın merkezinde yer alıyor ve dünyanın en ağır bölgesi olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda da en sıcak bölgesi. Ateş küre, manto dediğimiz yerde ise her şey burada eriyik halde bulunuyor. Ama ne yapıyoruz? Yer kabuğunun hemen altındaki tabakaydı. Sonra üstünde yer kabuğu dediğimiz bir tabakamız var. Tüm canlıların üzerinde yaşadığı yerlerde. Bu yer kabuğunun içerisinde, üstünde dağlar, ovalar, ormanlar, insanlar, canlılar hepsi burada yaşıyorlardı. Su tabakası ve hava tabakası, dünyanın tamamını saran bir hava tabakamız vardı. Dünyanın katmanlarının içerisinde bizim kara katmanımız en ince olduğu yerler okyanusların diplerindeydi. Böyle kısa kısa hatırlatmalarda bulunarak sizlerin öğrendiğimiz bilgileri aklımızda tutmamızı da sağlıyordu. Biz bir de dünyamızın bulunduğu kara katmanlarının olduğu yer büyük katmanlara kıtalar diyorduk. Büyük denizlere, sulara da biz okyanuslar diyorduk. Bu okyanuslarda bunları sıralamıştık, onları güzel güzel öğrenmiştik. Bunları Hint Okyanusu, Atlas Okyanusu ve Büyük Okyanus en büyük üç tane okyanusumuz vardı. Bunlarla beraber dünyamızın üçte ikisini kaplayan değişik denizler, göller ve ırmaklar bulunmaktaydı. Daha sonraki ünitemizin içerisinde duyu organlarımız vardı. Duyu organlarımız deyince ne diyorduk biz duyu organlarımıza? Çevremizdeki varlıkları ve olayları algıladığımız, bize bir şeyler öğreten, dış dış bağlan, dışarıyla bağlantımızı sağlayan organlarımızdı. Gözümüz, görme organımız gözümüz, kulağımız işitme organımız, burnumuz nefes alma organımız, Dilimiz tad alma organımız ve ne vardı bir de derimiz vardı. Derimiz de bizim dokunma duyu organımızdı. Biz bu duyu organlarımızı her zaman için ne yapmamız lazım? Çok korumamız, onları düzenli bir şekilde kullanmamız lazımdı. Gözümüzün sağlığını koruyabilmemiz için neler yapmamız gerekiyordu? Bunları bir kısaca hatırlayalım. Göz sağlığımızı koruyabilmemiz için öncelikli şartımız temizlikti. Temizlikten sonra sırasıyla biz fazla ışıkta bulunmayacaktık. Işık, ışığa bakmayacaktık. Kitap okurken gözümüzle kitap arasındaki mesafeyi iki karış, kendimizin karışıyla ama otuz beş kırk santimetrelik bir mesafe ile okuyacaktık. Daha sonra ne yapacaktık? Televizyonu, bilgisayarı, tableti fazla kullanmayacaktık. Onların belirli bir süre işledikten sonra, baktıktan sonra da bırakacaktık. Sonra bizim burun, nefes alıp vermemizi sağlayan burun. Burnumuz ne yapıyor? Bizim bunun da sağlığını koruyabilmemiz için çok sık temizlememiz gerekiyor. Nefes almamızı sağlıyor. Bizim nefes almamızı sağlayan burun, burada bir kısa bir hatırlatma yapayım size. Dışarıdan aldığı nefesi alırken burun, burnumuzun içerisindeki kıllar sayesindeki hava içerisindeki mikropları süzüyordu. Ayrıca o, o havayı ısıtıyordu. Vücut ısısına denk getirip vücudumuza getiriyordu. Dil bizim tad alma organımızdı. Dilimizin içerisinde bizim ekşiyi, tatlıyı, acıyı dilimiz sayesinde öğreniyorduk. Ama dil bir de aynı zamanda bizim konuşmamıza da yardımcı oluyor. Dil yemek yememize de yardımcı oluyor. Sonra derimiz var. Derimiz ne yapıyor? Bizim dokunma duyu organımız. Sıcağı, soğuğu, yumuşağı, serti biz derimiz sayesinde öğreniyorduk. Kulak bizim işitme duyu organımızdı. Dışarıdaki sesleri nereden öğreniyorduk? Kulağımız sayesinde öğreniyorduk. Madde. Çevremizde yer alan tüm varlıklara biz madde diyoruz. Maddelerin özelliklerini biz duyu organlarımızla ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Maddenin niteleyen temel özellikler şunlardır. bir. Sertlik, iki. Yumuşaklık, üç. Esneklik, dört. Pürüzlük, beş. Pürüzsüzlük, altı. Sağlamlık, yedi. Kırılganlık, sekiz. Renk, dokuz. Koku, on. Tat. Zararlı maddelere karşı bizim bazı önlemler almamız gerekiyor. Neler yapmamız gerekiyor? Bilmediğimiz zararlı maddelerin hiçbir zaman hiçbirinin tadına bakmayacağız. Bunlar sıcakmış, soğukmuş diye dokunmayacağız. Büyüklerimizden haber izinsiz e, hiçbir şeye dokunmayacağız. Reçetesiz ilaçlarımıza kullanmayacağız. Sert, kesici, aşırı sıcak, aşırı soğuk maddeleri karşı vücudumuzu koruyacağız. Bunların yanı sıra da gözlük takacağız, eldiven takacağız ve kendimizi bu maddelerden, maddelerin bize vereceği zararlardan koruyacağız. Madde doğada üç halde bulunur. bir. Katı halde, iki. Sıvı halde, üç. Gaz halde. Madde, katı haldeki maddelerin özellikleri şunlardır. Maddenin <coughs> belirli bir, katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Dışarıdan herhangi bir etki almadığı sürece şekillerini korurlar. Her bir taneciği kendine özgü bir şeklini korur. Sıvı maddelerin özelliklerine baktığımızda belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Akışkandırlar. Gaz maddeleri sıralarsak, bunların özelliklerini söylersek belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları ortamda yayılırlar. İçerisindeki bulundukları kapları tamamen doldururlar. Çevremizdeki ışık ve sesler. Çevremizdeki varlıkları görebilmemiz için bizim ışığa ihtiyacımız vardır. Biz gündüzleri doğal ışık kaynağımız olan güneşin sayesinde ışığı, çevremizdeki varlıkları görebiliyoruz. Ama güneşin etkisinin olmadığı zamanlarda da biz kendimize değişik ışık kaynakları üretmişizdir. Doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ışık kaynaklarını da iki grupta toplamışız. Doğal ışık kaynağı dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Doğal ışık kaynağı kendiliğinden ışık yayabilen ışık kaynaklarıdır. Güneş, yıldızlar, şimşek, ateş böceği doğal ışık kaynaklarına birer örnektir. Yapay ışık kaynaklarımız ise insanlar tarafından üretilen ışık kaynaklarıdır. Mum, ampul, televizyon ekranı yapay ışık kaynaklarına örnektir.
Ses. Çevremizdeki sesler cisimlerin titreşmesiyle oluşur ve dalgalar halinde yayılır. Günlük hayatımızda pek çok ses duyarız. Ses kaynakları da ışık kaynakları gibi iki grupta toplarız. Bir, doğal ses kaynakları, iki, yapay ses kaynakları. Doğal ses kaynakları doğada kendiliğinden ses üreten canlı ve cansız varlıkların çıkardıkları seslerdir. Kuş sesi, insan sesleri, su sesi, rüzgar sesi doğal su se- doğal ses kaynaklarıdır. Yapay ses kaynakları ise insanlar tarafından yapılan nesnelerin ürettikleri seslerdir. Biz bunlara yapay ses kaynakları diyoruz. Taşıtların, müzik aletlerinin, televizyonun çıkardığı sesler yapay ses kaynaklarıdır. İşitme duyumuzu kullanarak ses kaynağının yerini ne yapabiliriz biz? Öğreniriz. Bize yakınlığını, uzaklığını tahmin edebiliriz. Sesin kuvvetli ya da zayıf olmasına biz sesin şiddeti diyoruz. İnsan çevresindeki sesin hepsini duyamaz. Ama bunu duyabilen değişik hayvanlar var. Fil, yarasa, baykuş gibi hayvanlar insanların duyamadığı sesleri ne yaparlar? Duyabilirler. Ses şiddeti ses kaynağına olan uzaklığımıza göre değişir. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti artar. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Sesin şiddetini artırabilmemiz için mikrofon, hoparlör, megafon gibi araçlar kullanırız. Uzun süre yüksek sese şiddet, yüksek şiddetli sese maruz kaldığımızda işitme kaybına uğrayabiliriz. Onun için kulağımızı yüksek sesten korumalıyız. Buraya kadar yaptığımız tekrardan tekrarlar bizim bir dönem boyunca öğrendiğimiz bilgileri şöyle kısaca tekrar etmiş olduk. Bu tatile girmeseydik bu konuya başlayacaktık. Neydi konumuzun adı? Canlılar dünyasına yolculuk. Çevremizde bulunan canlılar. Biz çevremizde bulunan varlıkları canlı ve cansız varlıklar olmak üzere iki gruba ayırt ettik. Canlı ve cansız varlıklar milyonlarca, milyarlarca varlık var. Biz bunları iki grubun içerisinde işlediğimizde canlı varlıklar, cansız varlıklar diye ayırt ediyoruz. Canlı varlıklar yaşayabilmeleri için toprak, su, hava gibi cansız varlıklara ihtiyaç duyarlar. Canlı varlıkların ortak özellikleri vardır. Bunlar, şimdi size video hazırladım bir. Orada da beraberce burayı bir güzelce İzleyelim. Canlıların ortak özellikleri. bir. Canlılar büyürler ve gelişirler. Her canlı doğar, büyür ve bir gelişimini tamamlar. Belirli bir süre sonra bazı canlılarımızın içerisinde canlıların büyümeleri durur. Ama diğer bitkilerde bu büyüme olayı daha devam edebilirler. İkinci özellikleri, her canlı beslenirler. Canlılar canlı kalabilmek, gelişebilmek, büyüyebilmek için beslenirler. Üçüncüsü, hareket ederler. Bütün canlılar hareket ederler. Hayvanlar yer değiştirme, koşma, yürüme, sıçrama, sürünme, yüzme, uçma gibi hareketleri yaparlar. Biz çevremizdeki hareketlerin hemen hemen hepsini, tüm canlıların yapmış olduğu hareketleri insanlar olarak yapabiliriz. Bitkiler hareket edebilirler mi? Evet, bitkiler de hareket edebilirler. Bitkiler nasıl hareket ederler? Yapraklarını güneşe doğru çevirerek hareket edebilirler. Köklerindeki köklerini suya doğru giderek hareket edebilirler. Çoğalırlar. Bütün canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için kendilerine benzer bir canlı türünü ortaya getirmek zorundadırlar ve çoğalırlar. Bazı canlılar doğurarak, bazı canlılar yumurt, yumurtlayarak, bazı canlılar da tohumlar sayesinde çoğalırlar. Solunum yaparlar. Bütün canlılar solunum yapar. Canlılar besinlerinden enerji üretirler. Enerjiyi sağlayabilmeleri için oksijene ihtiyaçları vardır. Oksijeni alabilmek için de solunum yaparlar. İnsanlar ve bazı hayvanlar akciğerleriyle solunum yaparlar. Bitkiler yaprakları ile solunum yaparlar. Balıklar solunum or- balıkların solunum organları ise so- solungaçlarıdır. Tepki verirler. Küstüm çiçeğine dokunca yapraklarını kapatır ve tepki verir. Bütün canlılar duyarlıdır. Yani çevrelerine tepki verirler. Bir de boşaltım yaparlar. Bütün canlılar boşaltım yapar. Canlılar vücutlarına beslenmek için almış olduğu besinlerinin vücutlarının ihtiyacının dışında olanları ne yaparlar? Dışarıya atarlar. Buna da biz boşaltım diyoruz. Ve canlılar ölürler. Canlılar dünyaya geldikleri andan itibaren belirli bir süre yaşarlar, sonra hayatlarını kaybederler.